Herkese selam olsun sevgili dinleyicilerim. Bugün sizlere eski zamanlardan, uzak diyarların birinde geçen bir hikaye anlatacağım. Gözlerinizi kapayın, kulaklarınızı açın ve beni dikkatlice dinleyin. Bir zamanlar çok büyük bir orman varmış. Orman öyle genişmiş ki nehirler bile içinde kaybolurmuş. Bu ormanda tüm hayvanlar bir arada yaşar, kuşlar şarkı söyler, tavşanlar koşar, ağaçlar ise rüzgarla dans edermiş. Fakat bir şey varmış. Ormanın içinde herkesin kalbi korku içinde atarmış. Çünkü ormanın kralı kocaman bir aslanmış. Bu aslan o kadar güçlüymüş ki herkes ondan korkarmış. Gözleri kırmızı, tüyleri altın gibi parlayan bu aslan sadece en güçlü hayvanları değil, tüm ormanı hükmü altına almış. Her gün bir hayvanı yakalar, parçalayıp yer, sonra da karnını doyurup güne devam edermiş. Bir zaman sonra ormanın hayvanları büyük bir korkuya kapılmış. Kimse rahat uyuyamaz, kimse huzur içinde yemek yiyemez olmuş. Günün birinde bir köyde yüreği cesaretle dolu bir çocuk yaşarmış. Adı Ahmet'miş. Ahmet daha 12 yaşında ama aklındaki derinlik ve cesaretiyle herkesten farklıymış. O, ormanda yaşayan tüm hayvanların korkusunu gördüğü zaman bir şey yapmaya karar vermiş. Bir sabah Ahmet sabahın erken saatlerinde evinden çıkmış, ormanın derinliklerine doğru yürümeye başlamış. Yolda köyün yaşlısı ona, "Ona yaklaşma Ahmet. O aslan her geçen gün daha da vahşileşiyor," diye uyarı yapmış. Ama Ahmet gözlerini kararlı bir şekilde parlatmış ve korkmak bu sorunu çözmez. Güç sadece korkuyla sağlanmaz. O aslanın kalbine dokunmam gerek, demiş. Ahmet ormanın derinliklerine ilerledikçe yol boyunca ağaçların gölgelerinin içinde saklanan hayvanları görmüş. Onların gözlerinde korku varmış ama kimse bir şey yapamamış. Ahmet kendisini aslanın yaşadığı büyük mağaraya yöneltmiş. O mağara tüm ormanın en derin yerindeymiş ve aslanın bulunduğu yer burasıymış. Aslan büyük mağarasının dışında güneşin batışını izlerken Ahmet cesaretle yanına yaklaşmış. "Ey büyük aslan, ben geldim," diye seslenmiş. Aslan başını kaldırmış ve bakışlarıyla Ahmet'i süzmeye başlamış. "Sen kimsin küçük çocuk? Ne işin var burada?" diye sormuş aslan, gözleri kocaman, dişleri keskin. Ahmet hiç korkmadan cevap vermiş. "Ben Ahmet. Bu ormanın hayvanları senden korkuyor, senin zulmünden, gücünden korkuyorlar. Ama ben buradayım çünkü sana bir şey söylemek istiyorum."
Aslan biraz şaşırmış. "Söyle bakalım çocuk, ne söylemek istiyorsun? Benim gibi bir aslanı nasıl etkileyeceksin?" demiş. Ahmet, "Büyük aslan, gücün herkesin gözlerinde bir korku yaratıyor. Ama senin gerçek gücün bu değil. Senin asıl gücün herkese hükmetmek değil, onları korumak ve onlara adalet göstermektir. Gerçek güç kalpleri kazanmakta gizlidir," demiş. Aslan bir süre sessiz kalmış, düşüncelere dalmış. Sonra bir kahkaha atarak, "Peki küçük çocuk, senin söyleyeceklerini dinlemek ilginç. Ama bu ormanda nasıl barış sağlanır? Herkesin güçlü olduğumu bilmesi gerekiyor," demiş. Ahmet gülümseyerek, "Evet, herkes senin gücünü biliyor. Ama asıl mesele güç gösterileriyle korku yaratmak değil, insanların kalplerine dokunmaktır. Eğer gerçekten kral olmak istiyorsan korku değil, saygı kazanmalısın," demiş. Aslan biraz daha düşünmüş ve Ahmet'in söylediklerinde doğruluk payı olduğunu kabul etmiş. "Bunu düşünmem gerek," demiş. Ve büyük bir sessizlik içinde mağarasında düşünmeye başlamış. Bir hafta boyunca Ahmet ormanın farklı köylerinden gelen hayvanları toplayıp onlarla ormanın merkezi olan büyük ağacın altında toplantılar yapmış. Ahmet onlara, "Korkunuzu bir kenara bırakın. Bu orman birlikte yaşadığınız yer. Güç korkuyla değil, dostlukla gelir. Eğer hep birlikte karar verirsek aslanla anlaşma yapabiliriz. Ona gücün sadece dişlerde ve pençelerde olmadığını, kalplerde de olduğunu öğretebiliriz," demiş. Hayvanlar önce tereddüt etmiş, sonra Ahmet'in cesaretinden etkilenmişler ve hep birlikte aslanla bir görüşme yapmaya karar vermişler. O büyük günde ormanın her yerinden hayvanlar büyük ağacın altına toplanmış. Ahmet aslanı tekrar çağırmış. Aslan biraz şaşkın bir şekilde gelmiş. Hayvanlar sırayla ona yaklaşmış, tek tek onunla konuşmuş. Her biri korkunun yerini dostluğun ve barışın almasını istemiş. Ahmet de son sözlerini söylemiş. "Ey büyük aslan, şimdi seninle yeni bir döneme adım atıyoruz. Korkuya değil, birlikte yaşamaya, birbirimizi anlamaya dayalı bir düzen kuracağız. Senin gerçek gücün sadece kendini göstermek değil, tüm ormanı korumak olacak." Aslan uzun bir sessizlikten sonra gülümseyerek başını sallamış. "Bundan sonra ormanda yalnızca barış hüküm sürecek," demiş.
Ve gerçekten de o günden sonra aslan ormanda hiç kimseyi korkutmamış. Artık sadece güçlü değil, aynı zamanda adaletli bir kral olmuş. Her hayvan güven içinde yaşamış. Ahmet ormandan ayrılmadan önce aslana şöyle demiş: Gerçek güç sadece vücutla değil, akıl ve kalp ile elde edilir. Senin gerçek gücün şimdi barış ve adalettir. Ve Ahmet köyüne geri dönerken ormanın hikayesini her yıl yeniden anlatmak üzere gider, herkesin kalbine akıl ve adaletin gücünü hatırlatırmış. Ve sevgili dinleyenler, işte bu masal bizlere gösteriyor ki, asıl güç sadece dışarıda değil, içinde olan kalp ve akıldadır. Eğer bir insan ya da hayvan adaletli olursa her zorluk aşılabilir. Şimdi sizlere bir soru. Gerçek gücü siz nasıl tanımlıyorsunuz? Korku mu yoksa saygı mı daha güçlüdür? Düşünün sevgili dinleyenler, düşünün.